Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Filistin serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde güçlü ordularımız ve büyük ekonomimiz dayandı, direndi ve Suriye'ye karşı büyük bir harpte kazandık ve topraklarımızı %100 oranında tekrardan genişlettik. Filistin'in büyüme rüyası her geçen bölümde daha da emin adımlarla, daha da güçlü adımlarla devam ediyor. Ve geçenki bölümün sonunda Irak'a karşı savaş hazırlığı yaparken Türkiye ile de el sıkışmıştık ve Türkiye ile de dost olma kararı almıştık. Bu bizim için önemli bir adımdı. Şu an ekonomimiz, bu arada Mısır savaşa katıldı. Neye katıldı Mısır? Aha, Mısır Suudi Arabistan'la savaştı. Hocam hiç istemediğim bir şeydi hocam. Hocam hiç istemediğim bir şeydi. Hayır, hayır, hayır. Sağ ol. Ben tokum. Teşekkürler. Ben tokum. Ordularımız geldi. Türkiye ile de el sıkıştık. Türkiye ile de dost olduk. Aramız güzel. Kanımız da güzel. Hep birlikte daha da güçlü olacağız inşallah. Ama bu savaşta Türkiye-Irak savaşında bana yardım edemeyebilir. Şu an zaten savaşı çağırmayacağım Türkiye'yi, ancak olası bir çağırmam durumunda da yardım edemeyebilir. Çünkü Türkiye hem Polonya ile hem de Suudi Arabistan savaşta. Mısır'da hem Etiyopya ile hem de Suudi Arabistan savaşta. Bu bizim için kötü ama bakalım ne olacak? Irak'a şu an en etkili bir şekilde gidebildiğimiz kadar saldırmamız lazım. Gidebildiğimiz kadar gitmemiz lazım. Şu an karşımıza bir ordu çıkmadı ancak bu çıkmayacağı anlamına gelmez. Türkiye kusura bakma. Dost olabiliriz ama nereye kadar? Ya bir dostuz ama şu an o kadar da yani şey değilim ben, biliyor musun? Güçlenemedim hocam. Zamanı gelince geleceğiz. Yani bu savaşa bu arada Irak yerine Suudi Arabistan'a dalsam çok rahatlıkla kazanabileceğim bir savaş. Suudi Arabistan savaşı. Yani korktuğumdan değil, yanlış anlaşılmasın. Kazanırız ancak ben bu devleti o savaşta yormak istemiyorum. Çünkü inanın o savaş bize çok büyük kayıplar verdirebilir. Ve bu da benim için hoş olmaz. Burada Irak'la savaşıyorken hiç o taraflarla uğraşmak istemiyorum. Tamamıyla Irak'ı yok edelim. Daha sonrasında da belki olur abicim. Belki saldırmamız gerekir. Suudi Arabistan'ı da alırız. Oraya da genişleriz. Daha da büyürüz. Devletimiz daha da güçlenir. Belli olmaz. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Daha fazla destek olmak istiyorsanız videoları sonuna kadar izleyebilirsiniz. Ve ayrıca daha çok da destek olmak istiyorsanız sadece 2,5 liraya kanala katılabilirsiniz. Bu da videoları size erkenden izleme fırsatı verecektir. Şimdi savaşımız bitti ve Irak'ı tamamıyla alamıyoruz barış anlaşmasıyla. Önce bir Kuzey Irak tarafını alalım. Bizim için Kuzey Irak tarafı daha gelişmiş olduğu için daha önemli. Diğer tarafları da direkt olarak şey yaparız. Hakaret et yoluyla alırız abicim. Hemen hızlıca hakaret edelim bu asker basmadan. Asker basarsa ultimatumumuzu reddedebilir. Çünkü çok fazla askerim kalmadı. Sadece 28.000 askerim var. Evet, İran tamamını da artık aldığımıza göre Filistin devleti sıralamada daha da büyüyor, daha da güçleniyor, daha da serpiliyor. Abicim ama burada Suudi Arabistan'ın yorulmasını bekleyeceğim ben. Suudi Arabistan yorulsun ve biz de buradan güçlenelim. Ya Suudi Arabistan yorulduktan sonra ben de Suudi Arabistan'a saldıracağım ve oradan bir pay koparabiliriz kendimize. Etrafımdaki devletlerle aramı iyileştirmek istiyorum. Ama bu orduyu boşuna mı bastık? Ya Irak'a kadar gelmişiz. Bu ordu boşuna mı basılı abicim? Bu ordunun parasını ödüyorum her halükarda. Bu arada Hindistan... Oha! Hayvan! Ne yaptın? Bu ne? Japonya 0.76. Biz kaçız abi? 0.64. Teknolojiye önem vermemiz gerekiyor. Abi sen ne yaptın ya? Abi ne yaptın sen? Bu orduya her halükarda para vereceğiz dostlar. Bu paranın bir kısmından kurtulabiliriz. Nasıl kurtulabiliriz? Savaş açarak. Savaş açarak abicim Kuveyt'te askerlerimizin bir kısmını öldürtebiliriz. Evet, bir kısmını öldürtmemiz yetmediyse, bu kadarı da yetmedi diyorsanız ne yapabiliriz biliyor musunuz? Irak'ı da kapatabiliriz. Yine bu da ordumuzu bir kısmını kaybetmemize, İran'a da kapatabiliriz ve bu da ordumuzun bir kısmını kaybetmemize yardımcı olacaktır bize. Bu sayede ordumuzun sayısı azalacağı için ekonomimiz de daha da toplanabilir. Oğlum girdikçe giriyoruz vallahi. <laughs> Girdikçe giriyoruz. Yalnız Hindistan'la aramı çok seri bir şekilde şey yapmam lazım, iyileştirmem lazım. Hindistan'la olası bir savaşı hiç istemem. Şu an burada istemeyeceğim bir şey varsa o da Hindistan'la yapılabilecek bir savaştır. Çünkü Hindistan'la yapılabilecek bir savaş bizim direkt yok olmamızla sonuçlanabilir abi. Yani inanın direkt yok edebilir bizi Hindistan. Çünkü aşırı güçlenmiş, aşırı güçlenmiş. Tam ekonomik olarak o kadar güçlü gözükmeyebilir. O kadar iyi gözükmeyebilir. Ancak bunun o devletin Hindistan olduğunu gerçeğini değiştirmez abiciğim. O devlet Hindistan'sa abi korkacaksın. Yani sınırları çok büyük. Korkmakta da haklıyız. Korkmakta da haklıyız. Sorun yok. İran buradan çıkarmalar planlıyor. Oo, Türkiye'yi de savaşa dahil etti İran. Saldırdı benim topraklarımda Türkiye'ye. <laughs> Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu. Bu yardıma ihtiyacım yoktu ama ya İran böyle uygun gördüyse benim için problem değil. Yalnız İran topraklarını alacağız da. Oğlum birden ne geliştik ha Filistin olarak. Şuraya bak. Ülkemiz yargı dağıtıyor abi. Yargı mı? Ülkemizin ikinci adını Filistin devleti yerine bir de bir isim daha koyacağım. Filistin yargı makinesi. Yeni ülkemizin bir ismi daha olsun abicim. Bizim topraklarda Filistin deriz. İran topraklarında bize yargı makinesi derler. Nasıl fikir? Bence gayet mantıklı.
Baksana abi. Yargı dağıtıyoruz ya şu an. Aşırı güçlendik, aşırı iyiyiz. Ama tabii ki hala Hindistan'la <laughs> savaşacak kadar güçlü değiliz efendim. Bizim de bir sınırlarımız var. Bu arada topraklarımızı hala asimile etmedik. Ve isyan çıkma olayı da var. Oho, Umman'la savaştayız. Hiç almayayım ben, sağ ol, ben doydum. Teşekkürler. Fildiş sahili sen ne alaka abi? Sağ ol abi, ben doydum. Sağ ol, teşekkürler. İran'ı vasal alsam mı? Şimdi İran'ın topraklarını tamamıyla almayacağım. İran'ı vasal alacağım. Ancak şuradan sınırdan deniz tarafından, yani bir deniz devleti tarzında bir şey yapacağız. İran'ı tamamıyla tabii ki bırakmayacağım ama şu topraklarda yaşayabilir. Ve bu da güçlenirse bize karşı yardımcı olur. Abi beni artık her savaşa çağırmayın lütfen. Bizim de bir şeyimiz var ya. Hocam bizim de bir şeyimiz var yani. Bizi her savaşa çağırmayın. Bizim de bir işimiz var. Bak asimile edilmemiş onca toprak var burada hocam. Kim edecek bu toprakları asimile? Tamam, ben edeceğim. Ya benim etmem gerekiyor doğal olarak. Normal bir şey o da. Yani hocam zor yani, biliyor musun? Kaç tane toprağı asimile edeceğiz? Ülkenin yarısı şu anda farklı etnik gruplardan oluşuyor. Ülkenin yarısı farklı etnik gruplardan oluşuyor. Benim bunu düzeltmem lazım. Savaşta kazandık yetmiyor abi. Burada da kazanmamız lazım. Baksana. Filistinliler ikinci sıraya düşmüş anasını satayım ülkenin etnik grupları arasında. Birinci Iraklılar. Şuraya bak. Ülke ne duruma geldi? Ama kazandık. Kazandıkça bir sıkıntı çıkmayacaktır. Kaybedene kadar bir problem yok abi. Kaybedene kadar bir problem yok. Hindistan. <laughs> Lütfen. Lütfen efendim. Pakistan. Hocam sen bak, ben Hindistan'la kötüyüm tamam. Hindistan'la aramın kötü olmasını anlayabilirim. Yalnız benim aram Hindistan'la kötüyken nasıl aynı zamanda Pakistan'la kötü olabilir? Ulan siz düşman değil misiniz? Lan siz düşmansanız ben onlarla düşmansam benle dost olmanız gerek değil mi? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? O neyin kafasını yaşadığını bana bir söyle. Yani dost olmamız gerek abi. Abi Bulgaristan bana yalnız çok pis sövüyor ve Türkiye'ye de yine aynı zamanda. Yani aramız o kadar kötü ki ancak bu kadar kötü olabilir Bulgaristan'la. Bu arada her an Suudi Arabistan savaşına katılabilirim ve kazanabilirim ama benim şu an paraya ihtiyacım var. Önce bir topraklarımı asimile etmeden hiçbir yerden hiçbir yere hareket etmem abi. Yani Suudi Arabistan savaşına katıldığımda o topraklarda tabii ki de zafer kazanırız. Ya bizim için zafer tabii ki zor bir şey değil biliyorsunuz. Koskoca biz Filistin devletiyiz ya. Biz yenemeyeceğiz de kim yenecek? Önemli olan o değil abiciğim. Önemli olan burada bizim yenmemiz değil, bizim şu anda toprakları asimile etmemiz. Aldığımız toprakları asimile edemiyoruz. Şuradaki işe bak abi. Vallahi aldığımız toprakları asimile edemiyoruz. Ne şeylere geldik biz, ne durumlara düştük ülke olarak. Şuraya bak. O kadar da fazla asimile de etme yani. Bu arada İran kendi topraklarını bile asimile edememiş. Bizden daha kötüleri de var abi. Bizden daha kötüleri de var. En kötüsü biz değilmişiz, tamam. En azından buna sevinebiliriz. İran kendi topraklarında bile tam hakim değil abi şu an. Ya hocam sudan sebeplerle bak cidden savaşmaya gerek yok. Yani biz dost olabiliriz.
Ya hocam yeter be. Beni çağırma. Türkiye. Abi Mısır çağırıyor, reddediyorum. Türkiye bir de ben çağırayım lan. Ulan belki benim şeyimi kabul eder diyor adam. Ulan ikiniz de müttefiğimsiniz kardeşim. Onu kabul etmiyorsam seninkini de kabul etmem. Adama bak. Çağırmayın abi. Boşuna aramız bozulmasın ya. Bizim diplomaside kırmızı çizgilerimiz var. O da asimilasyon. Asimile etmeden bu toprakları şuradan şuraya götümü kıpırdatmam yemin ederim. Vallahi burada kalırım. Buradan buraya götümü kıpırdatmam. Önce şu topraklar asimile olacak abiciğim. Ver para asimile edeyim. Lan yine kime daldınız lan? Ulan Gürcistan'a niye daldınız? Tamam ona gelirim. Ona da geliriz. O kadar da eşek değiliz. Gürcistan büyümedi değil mi? O kadar da eşek değiliz yani. Ona geliriz hocam ona. Buna da geliriz yani. O kadar da eşek değiliz. Biz de eşek başı değiliz. Ama lütfen benim topraklarıma girmezse Gürcistan girmeden hallederseniz sevinirim hocam. Filistin devletine bak be. Şu güce bak be. Oo, Suudi Arabistan'da barış yapılmış ve Türkiye halifelik mi kuracaksın lan? Ne geziyorsun oğlum burada? Ne oluyor? Hocam benim topraklara sokmayacaktık hani o Gürcüleri. Hocam benim topraklara girmeyeceklerdi hani hocam bu... Hocam anlaşma böyle değildi. Alo. Al abi şunları. Al abi topla. Al abi. Al abi gidin hocam. Hocam gidin bu topraklardan. Gözünü seveyim yani. Benim topraklara kimse girmesin abi. İstemiyorum girmenizi ya. Benim askerler baga mı girdi bu arada? Bir kısmı. Sanki Türkiye'ye geçtiği gibi bir şey oldu ama emin değilim. Emin değilim. Lan oğlum daha yeni kovmadım mı sizi ben? Lan daha yeni kovmadım mı? Gidin lan topraklarımdan. Kış kış. Adama bak ya. Kovuyorum bir daha geliyorlar. Yüzsüzler. İnsan istenmediği yerde durmaz ya. Gidin lan topraklarımdan. Adama bak. Vallahi geleceğim tokatlayacağım şimdi ha. Vallahi geleceğim tokatlayacağım. Geliyorum lan. Bekle. Bekle kaçma lan bir yere. İndim lan aşağı bekle. Bekle lan bekle. Bekle ulan. Bekle ulan bekle geliyorum bekle. Şımardı ya. Az önce kovduk. Ulan dedik gelme dedik bir daha geldi. Adam ol adam. Benim toprağıma girme abi git orada Türkiye'yle uğraş dur. Benim ne suçum var abi, ben gariban bir Filistin'im, kendi topraklarımı zor asimile ediyorum. Allah aşkına salın bizi ya. Allah aşkına salın lütfen, rica ediyorum ya. Şuraları biraz asker bassak iyi olacak. Aşağıya kaymasınlar. İnşallah kaymazlar. Bakalım tamam, sıra full olarak bize gelmiş. Türkiye de gayet başarılı bir şekilde Gürcistan'ın topraklarını ele geçirmiş ama aradan yılanlama tekniğiyle Gürcistan antik yılanlama tekniği, bu tekniği Romalılardan öğrendiler hatta, yılanlama <laughs> tekniği. Ne alaka, ben ne bahsediyorum anasını satayım. Yılanlıyor topraklarımızı. Adam burada takılıyor kafasına göre. Şuradan geçin lan.
Oğlum yalnız Türkiye büyüdü bayağı. Bayağı güçlendi, serpildi harbiden. Bayağı sağlam bir şey oldu ha Türkiye'de. Lan benim askerim değilmiş orası. Benim askerim sanıyorum. Lan diyorum niye buna şey yapılmıyor. Neyse. Kazandık. Bitir hocam savaşı. Bitir. Al abi ne istiyorsan. Al şurada bir Ermenistan kaldı hocam. Onu da bir halletseydik. Yazık garibana. Hocam yazık orada Ermenistan'a. Tamam yani sevmem etmem de şimdi garibanlar orada yalnız kalmasın yani şimdi. Yani düşünüyoruz insanlık hali yani. Halledersek onları da sevinirim. Benim asker değilmiş. Hep bu fake'i niye yiyorum ben ya? Oğlum şu Etiyopya savaşını bitirin vallahi getirtmeyin beni oraya. Obo Türkiye'de burada. Hacı biz müttefiğimize yardım edelim mi ya? Koronavirüs ne yaptın? 320 bin insanım ölmüş. Zaten benim nüfusum o kadar. Lan oğlum 1 milyon nüfusum var, 320 bin insan ölmüş. Lan. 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 Oğlum benim 1 milyon nüfusum var, 320 bin insan nasıl ölür? Ölümler 320 bin diyor. Tabii bu tüm genel dünya benim değilmiş. Allah korktum bir an. Tamam yok o kadar yoktur abi. O kadar da eşek başı değilizdir herhalde. O kadar da şey değilizdir hocam. Tamam tüm dünyanın o, tüm dünyanın tamam. Yeter yayılma. Git. Yeter. Bir sonraki bölümde artık bu Mısır'ın zafer kazanmasına yardım edebiliriz bu arada. Çünkü dostumuzun güçlenmesi bizim için de iyi olacaktır. Sonuçta dostuz değil mi? Ama nereye kadar dost olacağız orası da muamma. Evet bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bu bölümde Irak'a hücum ettik ve oradan Kuveyt'e girdik. Ardından İran'a genişledik ve İran'ı vasalımız olarak aldık. Ve İran'da umarım vasallığını bilir de bize bir isyan misyan bir şey yapmaz yani. Umarım yapmaz. Suudi Arabistan'la hala aram iyi abi. Hala iyi. Ama bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıca videoları beğenmeyi unutmayın. Olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.